Herkese merhaba. Ben Eren Demirci. Efsane Kuzen Erdem. Oynaya basalım.
Ya geçen gün kızdım.
Bir Er- Eren bunu bir bilmiyordu, artık biliyor.
Ya dedim bırakmıyorsun ki dedim bir şey yapma. Ben diyor sen mezara mı götür? Ben ne anlatıyorum baba dedim, sen ne anlıyorsun?
E, Pidix'i arkadaşlarım bir de bu Pidix'i Pidix'i em annem diyorlar ona.
Ya. Ya işini yapmama engel oluyorsun. Ondan sonra bu böyle olur mu diyorsun.
Pidix'i Pidix diye oyun var
Diyorsun. Ondan sonra
Arkadaşlar
diyorlar.
baba dedim beni kafa veriyorsun.
Arkadaşlar biraz sesini kısacağım.
Senin düşüncen yok mu diyor. Ya baba dedim bırak artık.
O bak.
Reklam geldi, onu ben Eren için hızlıca atlatayım.
Yapma, yapamıyorsun yapma.
Ama bu sefer iş.
Arkadaşlar bu internetsiz değil.
Çalışmaman lazım değil, benim başıma ekşiyeceksin. Ben biliyorum seni.
Şu an ver.
Yapma, ben mezara mı götür?
Ama öncelikle Eren için bu şu şemsiyeyi hem uçurtmayı ararım, ona bastı.
Ya senin sen malı bana vermedin.
Şu aşağıya bastığın zaman bununla uçabilirsin.
Ben ne anlatıyorum dedim, sen ne anlıyorsun?
Bak.
Tamam bırak ya.
Tamam destek ol da.
İn. Ben uçma falan istemiyorum.
Destekten ziyade destek oluyor.
Arkadaşlar televizyonumuza gidiyoruz bugün.
Bana yok. Ben söyledim, ben söyleyince ben diyor kime söylüyorum ki zaten.
Evimize bakacağız. Arkadaşlar.
Dönüyor arkasından diyor.
Şimdi standart.
Televizyonda ne var?
Ya sen her şeyi kitabına uydurmaya çalıştığında olmuyor işte.
Esra diye birisi geldi. Esra Erol.
Olmuyor, olmuyor.
Şey, kaplum, kaplumbağa
Değil, değil mi? Olmuyor.
Arkadaşlar geri çıkalım
arabası var.
Buna gidiyor.
bakalım.
Baba diyorum ben cebimde
Arkadaşlar araba.
Yakında o kaplumbağa arabası oyuna eklenecek.
para olmasa sürekli harcıyorum. Ha tamam
Yani başka bir güncellemede.
Arkadaşlar ben şunu alacağım.
paramız olmadan biz de harcamadık. Borca girdik ama karşılığını aldık.
Ya gideceğim arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an Eren'e şu an telefonu telefonu bana verecek.
Parayı aldık, cebimizde tuttuk, gerekli olan malzemeyi borçtan alacağız.
Niye veriyor?
Çünkü video sonrası bende.
Malzeme aldık, bunu ne yaptık?
Ben beş dakika.
Ya ben bana ne diyor?
Malzeme aldık.
beş dakikada.
Arkadaşlar şu an ben babama söyleyeceğim.
Arkadaşlar en sevdiğiniz kişi
Bir sene de
Baba ben şu an Eren telefonu vermiyor.
kim?
Ben video çekmek
O video çekiyorum.
Arkadaşlar Eren telefonu vermezse Eren'in kanalına zaten hep sıfır abone olur.
Niye?
Telefonu vermedim.
Abi ya.
Arkadaşlar şimdi bugün harika video çekeceğiz. Bu seferki yalandı. Bu seferki gerçek. Bugün em, em, on bin bugün on dakikalık bir video çekeceğiz.
Ya bırakmıyorsun ama tamam söyle de. Bir şey olmadığı zaman da dinlemiyorsun.
Bayağı bir uzun bir video olacak bugün.
Bırak da bir şey yapmak kendince yap.
En ama ama çok yirmi üç saniye çekeceğiz.
Belki yanlış, sana göre yanlış geliyor ama o an için doğru.
Dips dips
Bizim zaten senin dediğini anlıyor ama senin dediğini de çok lazım. Parayı tutmuyorsun. Sen sürekli satıyorsun parayı. Eline para geçti mi kullanıyorum baba dedim.
Son by son by son son by son by son by son son.
Sen daha da yer hallediyor. Ya bu parayı ilk önce niye bunu halledelim? Yok. Ya bugün ben gitmiyor baba.
Arkadaşlar bu uçurtma gerçekten bir muhteşem.
Ben kaç sene oldu gitmiyor. Bir borcumuz var. Mali borcumuz var.
Ne gerek istediğin zaman her ama her yerde uçabilirsin.
Ya lanet olsun.
Son vay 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 vay.
Adam toptan kurtulamıyor.
Hayda hayda hayda.
Meral evlenirken parayı bir kaptırdı. Tamam bitti hayatım dedi. Mahvettim.
Eren şu parara bu araba ev, ev babamızın annemizin parasını istiyor, araba yukarıda.
Ben para istesem bana para vermez. Elin adamından parayı çalmış gelmiş Meral'i çektiği. Meral evlensin diye.
Arkadaşlar şimdi o ara Eren'in o arabayı binmesine izin veriyorum.
Yani
Onu uçurtma da yapmak zorunda.
karı gidiyor. Kurtaramadık abi.
Şu an yetişti ama o araba ben kaç
Kaç yatırım aldım. Her tarafını hala onun bokunu çekiyor.
onu alması imkansız çünkü uçurtmanın en yükseği hem yetmiyor.
Sen Meral evleniyor diye niye kredi çekiyorsun? Ne yapalım?
Eren yapamazsa ben yapacağım. Ben nasıl yapacağını biliyorum.
Zıpla zıpla.
Ya biliyorum canım.
Arkadaşlar yapacağım da büyük geliyor ve yürü zıpla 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 yürü ya.
Aynı kız mı? Çok farklı değil. Bu evlendiği zaman enişteme söyleniyor.
Benim yürüyüşüm.
E sen de kız için kredi çektirme bir
Arkadaşlar Eren şu an em, em çıkmaya çalışıyor. Şu an üç dakika oldu ama bu kadar
Arkadaşlar şuraya
<coughs> Tabii.
yetmez.
Sen evlendin ya.
Arkadaşlar şuraya geçeceğim. Bak yani şuraya geçmek gerekiyor.
Nişanı düğün salonunda yapınca, yapınca
Eren şu an yapamadı. Benim harika bir
Arkadaşlar şuraya geçeceğim.
iyi olur, güzel olur.
Ya zıplayamıyorum ya yukarıdayken.
Şimdi sıra arkadaşlar, şimdi beni izleyin. Bakın ne yapıyorum.
Ya ama ben hiç kullanmadım onu.
Şimdi bakın onu şimdi nasıl alacağımı biliyorum. Yukarı çık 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 çık. Ve ondan sonra uç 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 uç. Birazcık fazla yükseğe uçtum. Uçurtma, uçurtma uçururken arkadaşlar bu uçurtma havalandı.
Üniversitesi bir sene beş bin lira
Ve şimdi bakın o arabayı nasıl arıyorum diye göster.
Olanlar parasını da
Aa, olamadı arkadaşlar. Ben onu yarın almaya çalışacağım.
borçları varmış.
Yarın da okul yok zaten Eren, değil mi?
Biz evleniyoruz, babamıza para veriyoruz.
Evet.
Hayır deseydim okul vardı ama evet dediğin zaman okul olmuyor.
Bak bak bak. Ben evlendim, düğün oldu. Evden dört tane televizyon sattım.
Şu an bu dört yüz yetmiş beş elmas, buna yakın yakın tarihlerde buna elmas biriktireceğim.
Bir tane
Bu bunu alacağım. Bakın görmüş olduğunuz gibi dört yüz yetmiş beş.
benim abi
Bu paraları tabii ki her zaman olduğu gibi ama bundan nasıl alınacağını biliyorum.
onun kredi aldım onun
Çünkü buradan en son ama en son seviyelerde al alabiliyoruz.
Onlara Çınar Alınca
Hem şu an şu an çok iyi seviyeler var.
Hangi
Ben şu an üstümü değiştireceğim.
Eski ambarı vardı.
Çünkü bak kıyafetlerde sorun sorun yazıyor.
Bana o dükkana ben
Neden? Çünkü bu kıyafet için olarak ona da o diğer kıyafeti de premium kıyafetine de çok benziyor. Ama bu harika ötesi.
kahvaltı kalınca
Şu an zıpla zıpla. Ha hay.
bak
Şu an süper süper power gücüme bakın.
ne yok? Ben artık işimi veriyorum, başka
İnanılmaz güçlüyüm. O kadar güçlüyüm ki. Bu, samuray ışıklarını çıkartıyorum.
Bunların borcunu da para çalışıyormuş, çalışıyordu ya.
Malı satmış satmış. Adamlar çağrı göstermiş.
Samuray. Benim yürüyüşümü bunu almıştım.
Adamlar da aldı parayı götürdü.
Şu an bu deaktif olmadı.
Gördü Ne parası?
Niye olmadı?
O da oldu işte şimdi onun parasından
Neyse biz yapalım, belki olabilir. Şu an gibi dom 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 diye ses olacağım. Bu o normal bir pompa zannediyorum bunu.
Karnı Helal olsun. Çağrı
Şimdi ben ne arıyorum?
Bundan onu gösteriyor.
Şu an, şu an Eren'e göstereceğim.
O ağzı kapat, onu kapat, adamın ikisini
üç, iki, bir dinle. üç, iki, bir Eren. Bu pompa sayesinde Şikibi dom dom arıyorum.
Nasıl
Şikibi dom dom dom.
Kayboldu.
Şikibi tuvalet. Oldum bu pompa sayesinde. Ben güçlü Şikibi dom.
Sigara alacak parasını çekiyor.
Hem de böyle bir yere kayabiliyorum. Böyle bir inanılmaz bir özellik var.
Bana
Artık her şey reklamlı olduğu için şu reklamı hızlı koşmayı aramıyorum.
bir sene uğraş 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 uğraş.
O şu mağazadaki şey gelse, bak şu ceket gelse, o on dört ever yapsam o bonus kutu açınca ve bu kıyafete sahip olacağım.
Bir tane Allah'ın kulu sormadı. Bana gelen bana götürüyor.
Ona kadar gelmeliyim ama nasıl?
Nereye götür?
Şu an şu an şu Hindistan cevizi en üstüne çıkacağım.
Bir tane kapısını yapıyor.
Bunun onu bunun bu şapkanın adı Hindistan cevizi.
Babam dedi mi annem dedi. Tamam. Alsa gene ondan.
Ve şu kaydıraktan da bir en yükseğe çıktı.
O gün oğlum o var ya.
on dakikada hem kapatacağım videoyu. Şu an arkadaşlar yedi dakika var. Şu an burası sığınak. Burada bir tane em, em, bakın ne yapıyorum.
Ulan
Evin
bize dedim bir güne bir gün dedim annemle dinlemem mi?
sığınağın içerisindeyiz.
Ben öyle.
Ve burada bir kutu var. Buradan ha, ne kadar para çıkacağına bakın.
Ne yaptın? Geldim dedim annem annem canım annem bir tane annem onu dedim.
Bin dolar çıktı tabii ki. Ben üç tane topladım.
Doğru mu?
Ama bu kadar da e, em, em, yeterli olamaz.
Bunu neye, neye götürdün babana? Ne faydalı oldu babana?
Çok sıcak.
Ya baba ne yaptın?
Olsun ama.
Bayramdan bayrama bize aldığı çanta oluyor. Herhalde onu da alacaksın. Ama dedim elimde bir ayakkabı görmeye götürdüm mü?
Ben o kadar güçlüyüm ki ben bunu em,
Babamla. Eniştemle beraber gidiyoruz.
benim nerede kaykayım?
Bunu ne yaptın? Yok. Abi ertesi gün, ertesi hafta işte falan bak.
Hoppa! Harika bir formasyon adamıyım. Bugün bu uçurtmayla
O da mahkemeye götürdü. Arkasına bir daha gelmiyor.
neredeyse eve geldik.
Şu an
Yani
hadi uç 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 uç.
Nerede
Vallahi robotun kafasına uçak uçtum. Robotun kafasındayım. Arkadaşlar harika bir şeydeyiz.
Yeğenim senin dedim yanında ben gitmeye demedim mi böyle dedim. Köpek yanında sayende de bir sen bir zarar.
Arkadaşlar ben burada videoyu kapatayım. Kendinize iyi bakın. Görüş, görüşmek üzere.
Evet, ne dedim aklını öldüm ha dedim oğlum. Ne dedim baba kaç tane dedim.
Kapatmıyor ki.
Oğlan da onu diyor.